Bizim gibi, bizim gibi hamallara 22 dehşet para. Koysan sığmaz çuvallara. 22 dehşet para. Talep olan 29, olmazsa dediler yokuz. Zam verildi %30. Lan <laughs> bak, 22 dehşet para. Ne var canım yakınacak? Eyle aval aval bakınacak. Dünya bizi kıskanacak. 22 dehşet para. Bankalardan getiremen. Katırlarla götüremen. Harcamakla bitiremen. 22 dehşet para. Dostun olur bütün küsler. Herkes ağam diye sesler. Lan yedi sülaleyi besler. 22 dehşet para. Gemin olur, yatın olur, villan olur, katın olur. Her öğünde etin olur. 22. 22 dehşet para. İsyan etmen, isyan etmen boştan yere. Geldik bakın nereden nere. Vekil maaşına göre 22 dehşet para. Yıllarca yetindik azla. İşimiz yok itirazla. Lan bizim gibilere fazla. 22 dehşet para. Girse de yerin dibine, köpek, lan köpek ürmez sahibine. Uygun herkesin cebine 22 dehşet para. Padişahım sen yok çok yaşa. Padişahım sen çok yaşa. Şükür böyle bir maaşa. Layıktır bu vatandaşa. 22 dehşet para. Eftali. Eftali seni kim neyler? Bırak yansın kentler köyler. Şikayetim, şikayetim yoktur beyler. 22 güzel para. 22 dehşet para.